Arkadaşlar bir dakika hiç ayrılmayın. Aramızda sürpriz bir sanatçımız var. Türkiye'de buraya gelen, bugün konseri olan bir sanatçımız aramızda bulunuyor. Seyfi Doğanay'ın kızı Eda Doğanay.
Güçlü alkışlar gelsin.
Merhabalar sevgili canlar. Ben de Derviş Cemal Ocağı'na mensup rahmetli Seyfi Doğanay'ın bir evladı olarak sizlerin huzurunda olmaktan büyük gurur duyuyorum. Var olun. Burada bulunmamıza sebep olan, vesile olan değerli başkanımız Nazım Ergin'e teşekkür ediyorum. Sevgili Emel Koçaslan'a teşekkür ediyorum. Ee, bağlamamız akort yapıyor sanırım. Harikaydınız. Çok büyük zevkle dinledim sizleri. Zalim felek duymadı mı sesimi? Sen yaralı değilsin ki bilesin. Bilemezsin matemimi, yasımı. Sen yaralı değilsin ki bilesin. Ah bilesin, can bilesin. Gurbet ellerinde ömrüm çürüyor. Beni gören bir çare biliyor. Karşıya gelen bir taş vuruyor. Sen yaralı değilsin ki bilesin, can bilesin.
Dost bilesin, beni hor görmesin koca softalar. Günahkarsam günah benim kime ne, Mevlam'la arama karışmasınlar. Günahkarsam günah benim kime ne, heyecan kime ne. Mevlam'la arama karışmasınlar, Rabbimle arama karışmasınlar. Günahkarsam günah benim kime ne, heyecan kime ne. Doğanayım der ki suçum yok değil, kul kusursuz olmaz, bunu iyi bil. Canımı alırken zalim Azrail, efendilik etse bundan kime ne, heyecan kime ne. Canımı alırken zalim Azrail, canımı alırken zalim Azrail, efendilik etse bundan kime ne, heyecan kime ne. Kültür Merkezi Dayanışma Gecesi'nde özellikle Başkanımız Hasan Başabüyük, başkanımıza ve bütün emeği geçen canlarımıza teşekkürler. İyi geceler diliyorum. Çok teşekkürler.
Evet, Eda Doğanay'a güçlü bir alkış gelsin. Bizleri onurlandırdılar. Sağ olsunlar. Ve grup, grup İdikna'ya da güçlü bir alkış gelsin lütfen. Sağ olun.